Herkese uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Bir soru sormak istiyorum. Sizce edebiyat karın doyurur mu? Bu sorunun yanıtını Nermi Uygur da aramış. Az sonra size buradan bir bölüm okuyacağım ama. Karın doyurmak şüphesiz yaşamın en temel gereksinimi. Ama karnımız doyduğunda belleğimiz, yüreğimiz de doyuyor mu acaba? Nermi Uygur bunu o kadar güzel ifade etmiş ki, tok da olsa karın, güdüktür edebiyatsız insan demiş. Karınlar tok olsa da edebiyatla ilişkisi olmayan insanı çok güdük betimlemiş, güdük olarak betimlemiş. Nermi Uygur'un İnsan Açısından Edebiyat kitabındaki Edebiyat Karın Doyurur başlıklı yazısından size birkaç bölüm okumak istiyorum. Bir bakıma edebiyatın karnı doyurmaktan daha da üstün bir yeri vardır. Mutlu kılar insanı. Yanlış anlaşılmasın. Salt güzel denen şeyleri işlediği için, salt iyi sayılan sonuçlarla bittiği için okuyucuya mutluluk verdiği öne sürülemez edebiyat yapıtlarının. Çirkin denen konular, başlığından daha acı biten yapıtlar da vardır edebiyat alanında. Edebiyattaki mutluluk, mutluluk sağlama eylemi, erdemi, bazı şeylerin gizlenmesi ya da okuyucuları ne yapıp yapıp hoş tutmasıyla açıklanamaz. Uyuttuğu için değil, burası çok hoşuma gidiyor. Uyuttuğu için değil, uyandırdığı için mutluluk saçar edebiyat. İlk bakışta öyle görünmese bile öyledir aslında. Bölük pörçük olsa da, her zaman ustaca başarı elde etmese de, çağ türü ne olursa olsun her edebiyat yapıtı evrene ilişkin, insan açısından evrene tüm boyutlarıyla insan yaşamına ilişkin bir yorumdur. Duyurudur, bildiridir, anlatıdır edebiyat. Dille bilinçleşme, dille bilinçleme denemesidir. Şimdi edebiyat karın doyurur mu? Bu yazı bende birkaç kitabı çağrıştırdı ve bir fable'ı çağrıştırdı açıkçası. Hepinizin çok iyi bildiği bu Ağustos Böceği ile Karınca'nın biliyorsunuz La Fontaine'in fable'ını. Orada yıllarca biz bunu nasıl öğrendik? Karınca yaz boyu çalışan, Ağustos böceği ise orada oturup işte boş boş oturan, saz çalan bir kişiydi. Yani bu böyle karakterize edip yıllarca ben öğretmenlerimden bunu böyle duydum. Her zaman karınca ol, asla Ağustos böceği olma. Şimdi size bunu çok tersten okuyacağım. Ben okumayacağım, Nazım Hikmet'ten aslında size ileteceğim.
Bakalım o nasıl okumuş bunu. Bildiğiniz metinleri ve size dikte edilen şeyleri farklı açılardan okumak, işte eleştirel düşünme ne kadar güzel. Öğretmenlerin de buna çok ihtiyacı var bence. Öğrencilerinize bir metni okuduktan sonra bir karakterin doğru olduğunu onları inandırmaktansa onların çıkarım yapmalarını sağlamak ve tersten de okuyabilmek. Bu anlamda Nazım Hikmet'in Yel Üfürdü, şöyle Su Götürdü kitabı. Bunu Asım Bezirci, Nazım Hikmet'in farklı gazetelerdeki yazılarından toplamış. Burada Nazım Hikmet size olduğu gibi okuyacağım. Çok heyecanlandım. Tabii kitabın basımı olmadığı için bunu ikinci el kitapçıdan temin ettim. Çok da heyecanlandım. O yüzden size olduğu gibi okumak istiyorum. Burada şöyle Ağustos Böceği ile Karınca'yı Nazım Hikmet bakalım nasıl okumuş? Aynen aktarıyorum. Ağustos böceği artisttir, sanatçıdır. Bütün bir yaz sıcak sarı kırları, ılık yıldızlı geceleri sevinçli türküsüyle doldurur. Kırlarda çalışanlar, yıldızların altında yorgunluk çıkaranlar onun aydınlık sesinden tat duyarlar. Ağustos böceği artisttir. Şarkısını söylemek için soluk tüketir. Yüreceğini parça parça ışıklı damlalar gibi ses biçimine sokarak havalara dağıtır. Yorulur, didinir. Yalnız kendisi için değil, bütün bir kendini dinleyenler için. O, bu işe başkaları için türkü söylemeye öyle alışmıştır ki kendini düşünmez. Bütün bir yaz kendi özel yaşamını bir kerecik olsun aklına getirmez. Kara kış gelmiştir. Ağustos böceği aç. Ağustos böceği donuyor soğuktan. Gider karıncanın kapısını çalar. Karınca bütün bir yaz yalnız kendini, yalnız özünü düşünerek kışlık yiyeceğini düzmüş, ambarlarını doldurmuştur. Şimdi buğday çuvalları arasında burnu Kaf Dağı'nda oturmaktadır. Bütün bir yaz taneleri birbiri peşinden kendi evine sürüklerken Ağustos böceğini türkülerinden hız aldığını, o türkülerle yazın güzelliğini bir parçacık olsun anlayabildiğini çoktan unutmuştur. Şimdi kapısını çalan Ağustos böceğini üstüne üstlük kendi aklınca bir de alay ederek kovar. Şimdi şurası çok çarpıcı. Ben bu masaldaki karıncadan tiksinirim, iğrenirim. Ağustos böceğine gelince ona bütün bir yaz kendini, özünü düşünmeden türkü çağırdığı için değil. Hayır, bu onun en güzel, en kahraman yanıdır. Hayır, ben Ağustos böceğine gidip karıncanın kapısını çalacak kadar budalalaştığı, en sonunda yüreğinin gücünü böylece kaybettiği için kızarım. Baksanıza yıllarca bildiğimiz Ağustos böceği kötüdür, <laughs> türkü söyler işte yaz boyunca, o zaman da kışın bütün soğuğu hak eder inancından çıktık. Şimdi Ağustos böceğinin yanında yer alıyoruz. Onun yanında da yer alamıyoruz. Çünkü diyor ki madem yaz boyunca sen bu kadar Emek verdin, sanat yaptın. O zaman niye kışın onun kapısına gidiyorsun diye ona da kızıyor. Bakar mısınız, farklı açılardan okuyor. Bildiğimiz bir metni farklı açıdan yorumlamak. Burada karıncanın aslında sadece kendi çantasını, kendi ambarını doldurması, Ağustos böceğinin ise sanat yaparak, sesini tüketerek herkes için, sadece kendi için değil herkes için yazın tadını çıkarmalarını, onlar çalışırlarken aslında arka planda onların daha keyifli zaman geçirmesini sağlar. Bu beni çok etkiledi. Bunu paylaşmak istedim. Bu arada ben bu kitabın var olduğuna nereden eriştim? Benim Canan Hocam'ın bu konuyla ilgili bir makalesi var. PDF formatında ulaşabilirsiniz. Onu da söyleyeyim hemen. Çocuk ve Gençlik Edebiyatı Yapıtları Yoluyla Düşünme. Burada hocamız farklı edebiyat yapıtlarının farklı okunmalarının eleştirel düşünme becerisine katkısını irdelemiş. Buna ulaşabilirsiniz. Ben buradan yola çıkarak bir şey daha sizle paylaşmak istiyorum. Şimdi aynen Ağustos böceğiyle aslında karıncadaki bu Ağustos böceği gibi olan, aslında Nazım Hikmet'in Ağustos böceği bu. Yani Nazım Hikmet'in bakış açısıyla Ağustos böceğinin bir faredeki yansımasını size anlatacağım şimdi. Frederick, bayıldığım bir okul öncesi dönemi kitabı. Bütün ana sınıf öğretmenlerine, annelere, babalara, bir çocuğun bakımından sorumlu olan herkese tavsiyemdir. Hatta kendiniz için de alın okuyun. Burada Frederick tabii ki teliften dolayı hepsini alıp okuyamıyorum ama hakkında konuşacağım. Burada aynen karıncalar gibi Frederick, yani o farenin ailesi sürekli kış için yakacak toplar. İşte kış için hazırlıklar yapar. Ama Frederick ya bir köşede durur, güneş ışığı ışınlarını toplar, ya durur renk toplar, ya da bazen de sözcük toplar. Ama hiç ailenin yaşamına katılmaz. Aile bu duruma çok sinirlenir. Sonra birden derken kış gelip çatar. Ailenin yaz boyunca topladığı her şey biter. Sonra artık yakacak kalmaz, yiyecek kalmaz derler ki Frederick, hadi artık senin neyin var, sende olanları var. Sonra Frederick onlara gözlerini yumdurur ve onlara güneş ışığını anlatır. Hepsinin içi sıcacık olur. Ardından sözcüklerle onlara öyle bir sofra kurar ki hepsinin karnı doyar. Ardından o topladığı, biriktirdiği yaz boyu o çiçeklere bakarak ilham aldığı renklerle öyle betimlemeler yapar ki hepsinin o kül rengi kışta, o gri renkli kışta içleri rengarenk olur, bellekleri rengarenk olur.
Alın size işte edebiyat nasıl karın doyurmaz? Edebiyat karın doyurur. Yine de edebiyatsız yaşam tabii ki zaten edebiyatın varlığı zaten karın doyurur. Ve zaten tok da olsa karın güdüktür edebiyatsız yaşam diyerek Naim Uygur'u da burada tekrar analım. Ve ben şimdi size bir şey söylemek istiyorum. Bu arada Leo Lionni'nin bütün kitaplarını da öneririm. Şöyle Pezzettino, 100 100, Yeşil Kuyruklu Fare, hepsi Elma Yayın Evi'nden. Dünyanın en büyük evi. Şimdi ben size bir soru sormak istiyorum. Okul öncesi dönemde Frederick'le buluşan, Pezzettino ile buluşup kimliğini yapılandıran çocuk. Daha sonra ileriki yaşlarda Momo ile bir dertleşse, sonra dedem bir kiraz ağacına çıksa, ağaçtan inince ballı çörek kafeteryasına gitse. Bu çocuk lisede koşa koşa Saramago'nun mağarasına gitmez mi? Size soruyorum, gitmez mi? Efendim, edebiyat karın doyurur. Bugün böyle bir paylaşım yapmak istedim. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.